Açıkçası ee, ben de pişman oldum.
Arabayla değil, siyah arabayla.
Ben de pişman oldum. Yani şimdi ben sizin köyünüzde...
Kırmızı arabayla değil, siyah arabayla mı götürdü?
Bir saniye, bir saniye.
Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'da Cuma günü işlenip, bir daha bahsedilmeyen Hidayet Temizel olayı, merak konusu olmaya devam ediyor. Peki neden bahsedilmedi? Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Amasya'da, yaşadığı evden çıktığı ve kendisine yaklaşık bir aydır ulaşılmadığı söylenen Hidayet Temizel'i aramak için oğulları Müge Anlı'ya başvurmuştu. Köy halkıyla yapılan röportajlar ve plaka tespit sisteminden elde edilen fotoğraf, şüpheleri, büyük oğlu Sedat Temizel'e yönlendirmişti. Köy halkı, gördüklerini anlatınca stüdyoda bulunan oğullar, hepsinin kendilerine iftira attığını söyleyerek Müge Anlı'nın da pişman olmasına neden olmuşlardı. Müge Anlı, ben de pişman oldum. Sizin böyle tepki vereceğinizi bildikleri için size başka şeyler söylemiş olabilirler. Ben de olsam ben de öyle yapardım, demişti. Bugün konudan hiç bahsedilmemiş ve jenerikte de gösterilmemiş olması, akıllara soru işaretlerini getiriyor. Nedenini sorgulayacak olursak karşımıza üç ihtimal çıkıyor. İlki, programa çıkan oğulların, yaşanan gelişmelerden rahatsızlık duyarak bir daha katılmama kararı almış olması. İkincisi, Müge Anlı'nın da söylediği gibi, konuyu işlemekten pişman olmaları. Çünkü sonuçları kabul etmeyen oğullar, herkesi iftira atmakla suçluyorlardı. Üçüncü ve son olarak da savcılığın tüm bu gelişmeler sonrasında bir gizlilik kararı almış olma ihtimali. Belki de bir gözaltı süreci başladı ya da başlayacaktır. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek